Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yunus ve bugün sizler arkadaşlar bugün Clash Royale bu yeni gelen 3 kat iksirli mücadelesini sizlerle birlikte deneyeceğiz. Evet, şimdi dostluk savaşına geldi. Yarın da 3 kat iksirli mücadele olarak bu şekilde gelecek. Yani 12. galibiyette 48.000 altın verecek. Bunu sizlerle birlikte inşallah bitiririz. Neyse. Şimdi arkadaşlar bugün yanımda Mehmet var bu 3 kat iksirli mücadelesini denerken. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk kardeşim.
İlk defa Mehmet, ilk defa değil de yani uzun zamandır Skype'da video çekmiyorduk Mehmet'le.
Skype'de.
Direkt yan yana çekiyorduk. Neyse şimdi hemen ben dostluk savaşını isteğini atıyorum Mehmet.
Yolla.
3 aynen yolladım. Şimdi arkadaşlar Mehmet'i bir tokatlayalım.
Çılgın YBJ. <laughs> Yalnız benim deste çok, çok süper dönecek, haberin olsun.
Ne destesi sende? Oha.
Dev iskelet işte. Bak oğlum hemen doldu lan.
Yalnız kardeş. Oğlum çok hızlı doluyor harbiden bak. Ha ben.
Abi Valkür'ü at. Bak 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 bak.
Oğlum ben de çok hızlı doldu. Ben ne yapacağım şimdi? Hay çakal.
<laughs> Abi kötü, o kötü oldu ya.
Ya.
Neyse ben şöyle bir tane şuradan gömçüreyim.
Şimdi yani şu an aşırı derecede hızlı arkadaşlar.
Şöyle.
Yani 2x mücadelesinin yani biraz daha yükseği zaten
Ona bin basar. Ona bin basar.
şu an harbiden de bayağı aşırı derecede hızlı.
Şöyle.
Yani şu an
Sen oraya ne ara dondurma attın lan?
elim ayağım birbirine girdi Mehmet.
<laughs> Bir tane Valkür. Bir tane abi şu yukarı.
Yani bir de ilk defa böyle bir şu an test yapıyoruz sonuçta. Vay çakal.
Bir de yani böyle bir profesyonelle bu testi gerçekleştirdiğin için birazcık daha heyecanlanmış olabilirsin.
Aynen Mehmet abi, senin yanında bayağı heyecanlanıyorum ben. Zaten daha önceden de takipçilerimiz biliyor. Yani sen çok profesyonel bir adamsın. Gerçekten hele hele şu senin dev iskelet desten aşırı derecede.
Teşekkür ederim. Şimdi
Oğlum bu ne biçim deste Allah aşkına ya, üf.
abi kardeş o zaman dev iskelet desteme dalga geçiyorsan yen. Hadi.
Dalga geçen yok oğlum, yıllardır bu desteği kullandığın için.
Oğlum ben o desteğe alıştığım için o deste hani bana daha iyi şey oluyor. Abi abi lan. Heh,
Hadi oğlum onu da yıktık. Adamsın. Evet şimdi Mehmet biraz daha önde gibi. Yok değilmiş lan önde.
Mehmet önde değil. Mehmet GG. Mehmet çöktü.
Değilsin. Nerede GG lan? Şaftıma kaydın Mehmet.
Şunları öldürmeniz lazım. Öldürmeniz lazım. Öldürmeniz lazım. Heh, heh, heh. Oğlum hiçbir şey kalmadı ya. Lan ne ara bunun destesi döndü.
Yani çok hızlı dönüyor Mehmet.
Oğlum ben bile şu an ne yapacağım? Elim ayağım birbirine giriyor şu an arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Hadi hadi kasırga kasırga. Heh, tamam. Oğlum bak. Tamam şöyle bir tane bundan. Bir tane gömdüm şunu biliyordum.
Adamsın be. İkisini de aynı anda.
Ama anasını satayım. Hadi.
Ama hiçbir şey yaramadı ki. Ben anlamıyorum. Bu adam hangi yere döndürdü destesinde onları attı.
Sen ne ara döndürüyorsun da golem atıyorsun kardeşim?
Ha, orası da ayrı bir muallak işte bak. Çok farklı bir mevzu.
Sen ne ara golem attıysan ben de o ara dev iskelet attım. Şey pardon. İkisini beraber attım. Ya oğlum o bana çok sıkıntı çıkartıyor ya. Dur dondur don. Heh, tamam güzel.
Senin de dev iskelet bana çok sıkıntı çıkartıyor. Ben laf ediyor muyum lan? Aynen ediyorum aslında.
<laughs> Şimdi oğlum bu 2 dakika uzatmaya gitti ya.
Ha.
Bir iki kat daha mı eklendi buna? 5 kat mı oldu?
Yok yok, öyle bir şey yok. İki katta öyle bir şey olmuyordu mesela. Onda da olmaz.
Yemin ediyorum buradan sonra farklı bir maça girdiğinde var ya, etkisini göreceksin ha.
Oğlum bildiğin elim ayağım birbirine giriyor şu an.
Diyeceksin ki hadi dol hadi dol hadi dol ananı satayım yenildim ha. Tüh.
Belli olmaz kardeşim, şimdi son an şey de olabiliyor bazen, sende son an şansı da olabiliyor. Hani yani o anlamda değil, acemi şansı diyelim biz ona genel olarak.
Ya Cemil şansı dediği profesyonel şansı işte. Şöyle çarpmayı gömdüm ve
Hadi oğlum ya, yık artık orayı. Ha, bir tane daha vur.
yalnız iyi savundum ha.
Vallahi oğlum yani ben anlamadım Mehmet, ne yapıyorsun anlamadım ki.
Vallahi.
Ben bu kadar can havli görmedim ya. Adam can havliyle ne yaptı belli değil.
Oğlum belki de sana orayı vermem lan ben.
Verirsin verirsin, sıkıntı yok.
Abi hadi abi hadi. <laughs> Savun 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 savun. Oğlum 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 oğlum. Vurma vurma.
İşte bu kardeşim. Yani Mehmet ilk önce yani ya maç yaptığın kişinin kim olduğunu göreceksin.
Oğlum oraya sıkıntı ya.
Ondan sonra yapacaksın. Evet arkadaşlar, ilk maçımı aldım. Şimdi Mehmet'le bir tane daha yapacağız. Bu sefer Mehmet rastgele bir deste alalım senden. Şu birinci arenanın, bak aynı desteği alalım hatta. Bak birinci arenanın, oğlum 11 değil lan ha.
Gel birinci arena. İlk tamam birinci arenanın ilk destesini al. Birinci arenanın ilk destesini.
Sol üstteki değil mi?
Aynen Nino var ya Nino.
Tamam aldım onu ben.
Bir dakika ben de alayım. Heh.
Hadi gel bakalım.
Niko yazıyor hatta. Nino mu Niko mu her neyse. Tamam hadi gel. Yolla.
Sen hemen gel, listeye attım ben.
Hatta destede Goblin falan filan var.
Vallahi hatırlamıyorum ne olduğunu, tam bakmadım ama şimdi.
Şövalye var.
Yani Mehmet ben böyle birinci arena destelerinde de aslında çok iyi, kötü değilimdir yani, onu da söyleyeyim şimdi.
Tamam işte. Ben kötüyümdür. Ben de söyleyeyim. Kötüyümdür. Şöyle bir tane alev topu attım.
Ben de attım.
Kafa aynı çalışıyor.
Şimdi sen şuradan şövalye. Bırak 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 ha. Goblin de. Heh.
Hadi be.
Tamam ağla. Gelmedi bak.
Biraz daha yukarı atsaydım iyiydi ya.
Şöyle bir tane. Hadi ustum hadi ustum. Ustum ne lan? Heh.
Evet, bayağı zor geçiyor ha benim için. Mehmet. Yani senin gibi profesyonelin yanında yani cidden ne yapacağım insan harbiden bilemiyor bazen.
Benim için çok rahat geçiyor. Profesyonel.
Ben iki taraflı saldırıyorum. Böyle bir taktik deniyorum. Çünkü ikimizin destesi de aynı ve ikimizin destesi de şey ya. Ulan arkadaş boşuna attık onu oraya.
<laughs> Kendini şey sandım bir yandan. Clash Royale Pro'su mu sandın?
Yok prosu zannetmem kardeşim.
Şöyle attım.
Estağfurullah yani senin yanında profesyonellik ne haddime kardeşim ya.
Yok hani atıyorlar ya bazen şöyle biniciyi atıyor, tomruğu atıyor, sonra denk gel.
Yok öyle ben zamanında da yaptım da işte o sana işlemiyor nedense, anlamadım.
Ya işletmeye çalıştığın adam da benim ya. Şöyle attım.
Yok kardeşim ne haddime ya. Nerede işletiyorum ben seni?
Oğlum yalnız 3x çok güzel oldu ya. Müthiş bir şey.
Oğlum çok heyecanlı geçiyor. İleride 4x yaparlar mı Mehmet?
Yok.
Çıldırdılar çünkü bunlar.
Yeter daha 3x.
Yok yok yetmez. <laughs> İleride yaparlar, belli olmaz oğlum bunların işi.
Buradan sonra bir tane normal maça gir var ya, etkisini acayip görürsün ha.
Valla normal maça girmeyeceğim. Bir gün boyunca savaş yapmayacağım daha.
Niye?
Oğlum çünkü yarın bir tane daha 2x'lik 3x'lik bir şey geliyor. Onu bitirmem lazım. O yüzden alışıyorum şimdiden buna. Anladın mı?
Anladım.
Herkesten önce alışıp 48.000 altın veriyor oğlum 12. galibiyeti. Güzel yani. En azından bayağı bir ganimet yani. Clash of.
Hemen yapmam gerekiyor. Şöyle bir tane. Şöyle de bir tane şunu attım. Süper lan. Güzel gidiyor ha.
Oğlum çok heyecanlı geçiyor ama benim için ha.
Ya benim için senin gibi böyle profesyonel işi bilmeyen insanlar kolay yani. Şöyle bir tane alev topu.
Ya Mehmet abi biz de yakında sen yetiştireceksin. Oğlum şeyi attım.
<laughs> Fark ettim.
Ondan sonra orada öldü anasını satayım o. <laughs> Daha doğmadan. Ama ne?
Abi ben o kadar vuruyorum, şey yapıyorum. Sen 1796'ya kadar indirdin. Ben 1978 lan. Dur.
Mehmet abi senden bir şeyler öğrendik sonuçta.
Eyvallah kardeşim eyvallah. Alev topunu gömdüm şöyle.
Mehmet abi sen ne kadar bu kadar, ne zaman bu kadar pro oldun?
Gelme gelme. Oğlum ya oğlum ya.
Ya kardeşim hani anlatabiliyor muyum?
Kötü oldu.
Bizde de ortam böyle.
Aldı aldı.
Hadi sen bir deste seç. O desteğiyle savaşalım Mehmet. Son bir maçta.
Yeter oğlum daha iki tane maç attık.
Bir tane daha maç atalım oğlum. Millet 3 tane maçtan erken kapatırsan Allah belanı versin diyor bana. Hadi bir tane de 5.
O zaman
arenadan seçelim.
ben 5. arenanın sağdakini seç sağ. İlk var ya Dennes.
Tamam 5.
Dennes yazıyor.
İlkini seçelim lan, ilkini.
Tamam oğlum, Dennes yazan var, onu seç işte.
Ben de madenci yok oğlum, bu yeni açtığım hesap sonuçta.
Allah. <laughs>
Yapacak bir şey yok oğlum, benim yeni hesabım bu.
Tamam, diğerkini seç hadi.
İlkini seç, ilkini. Hadi bakalım.
Seçtin mi?
Aha, seçtim ben.
Yolla.
Yolladım. Kabul et. Evet arkadaşlar, 3. defa Mehmet'i tokatlayacağım. Bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim. Evet.
Yalnız bunda acaba bütün yüksek iksirli desteleri alsan, maça girsen nasıl olur lan? Ya ananı satayım. Yani güzel olur ama nasıl olacağını merak ediyorum yine de.
Oho oğlum, ne kadar iyi saldırdım lan.
Şöyle. Kardeşim bunlar bana işler mi? Abi hadi. <laughs> Oğlum var ya şunu atma. O, hep o beni bitirdi ya. Böyle bir şey görmedim ben. Şöyle bir tane. Bir tane de binici. Şu an iyi gidiyor. Şu an iyi gidiyor yani.
Valla iyi gidiyorsun kardeşim ama işte şimdi sıra bana geldi, saldırma sırası. Ve bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
Korkacağımı mı düşünüyorsun?
Hayır. Ne haddime abi ya, sen de amma salladın ha. Beni profesyonel falan mı zannettin abi? O kadar da değil yani. Senin karşısında fazla bir şansımız olmasa da birkaç şansımızı deniyoruz.
Lan sus, dikkatimi dağıtma. Yapardım.
O tövbe estağfurullah oğlum, geçen yapmıştın aynısını bana zaten. 5 tane teste kurmuştu arenaya. 5 tane teste koyulum Mehmet.
Ama 5'ini de yıkmıştın, haberin var değil mi?
Yıkmıştım, son anda yenmiştim ama yani ucu ucuna.
2 tane var arenada, süper be. Süper bir görüntü oluşturuyor. O oraya vurur bence.
Bir tane vursa çok güzel olurdu ama vuramayacak. O kadar can havliyle savunuyorsun ki.
<laughs>
Gerçi ben de can havliyle çok savunuyorum ama işte.
Şöyle. Aynen, sanki tek ben savunuyormuşum gibi bana yükleniyorsun ya.
Yok yok, yüklenmiyorum kardeşim, ben de savunuyorum tabii ki de. O kadar da değil oğlum. Savunmuyor olsaydım şu an şaftıma kaymıştın.
Gel binici şuraya gel. Heh tamam süper. Oh.
Yalnız oğlum bu maçın galibi olmayacak mı? Ne olacak anlamadım ki, hiç vuramıyorum bile.
Oğlum ben süper savundum yalnız. Büyücü. Sonra minyon. Desteği döndürmek.
Geber oğlum. Geber. Oğlum şu felaket kuleleri çok can sıkıcı. Keşke onları koymayaydık desteğe ya. O zaman alırdım. Hadi oğlum bir tane vur.
<laughs> Yazık lan, ümitleniyor çocuk da. Bir tane şunu atayım.
Oğlum en azından git oraya da. Heh, tamam işte 200 can oradan gidecek.
Gitmesin.
Gitti kardeşim.
Sıkıntı şimdi ya. Tüh. Neyse. Şöyle gelsen.
Tamam. Oğlum 200-200 bir yere varamazsın yani. Büyük, büyük ihtimal varamayacaksın ama yapacak bir şey yok yani.
Varırım varırım. Hani büyük ihtimal harbiden de varamayacağım ama belki yani küçük bir ümit de olsa insanın içinde bir umut oluyor yani ama çok zor ihtimal.
Bir ümittir. Bir ümittir yaşamak. Aha oraya vurur.
Vuramaz oğlum, mal mısın sen de?
Of o geliyor sıkıntı ya. Hiç savunacak bir şeyim yok.
Aha dur lan, vur vur oğlum lan ya. Neyse 200 can vurdu.
Tamam alamadın işte.
Ulan keşke alabileydim ha.
Ağla.
Oğlum bir iskelet şey neydi? Bir goblin fıçısı olaydı, bir dev olaydı iyi olurdu da işte yok yani.
Kesin almıştın aynen. İki deste sıkıntı çıkardı.
O zaman birisi ya çakışıyor bir de desteler, o yüzden olmadı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Mehmet'i tokatlamak gerçekten çok büyük bir zevkti. Mehmet, tokatlandığın için çok teşekkür ederim. Bu videoya like atıp yorum atarsanız ve de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler. Mehmet'in kanalına gitmek istiyorsanız sağdaki harfinden ulaşabilirsiniz.
İyi günler. Bye.
Hoşçakalın, bay bay.